Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir tarifim var arkadaşlar. Dışı çıtır çıtır patates topu yaptım. Gördüğünüz gibi görünüşü harika, tadı da çok lezzetli. Evet, tarifimize başlayalım. İlk olarak dört adet orta boy patatesi ezeceğim. Ben çatalla eziyorum. İsterseniz başka bir şeyle de ezebilirsiniz arkadaşlar. Biraz da elimle eziyorum. Patatesleri iyice ezdim. Bir yumurta koyuyorum arkadaşlar içerisine. Bir yumurtanın sarısı. Pardon. Yarım çay kaşığı karabiber. Tuz. İsterseniz pul biber de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir çay bardağından iki parmak eksik un koydum. Evet, iyice karıştırdım. Şimdi ceviz büyüklüğünde toplar halinde yapacağım. Biraz fazla yapışıyor arkadaşlar elimize. Bu şekilde yuvarlıyorum. Nişastaya batırdım. Sonra yumurtanın beyazına. En sonunda galeta ununa batırdım arkadaşlar. Evet, bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Ceviz büyüklüğünde yapıyorum. Nişastaya buladım. Şimdi yumurta sarısına, daha sonra galeta ununa her tarafını buluyorum. İsterseniz una da bulayabilirsiniz arkadaşlar nişasta yerine. Evet, yumurta beyazına batırdım. Şimdi galeta ununa buluyorum. Kızartırken mutlaka bol yağda kızartın arkadaşlar. Mutlaka üzerini geçsin, yoksa çatlıyor. Çatlamaması için tamamen yağın kapatması lazım üzerini. Evet, bu şekilde devam ediyorum.
Galeta ununa buladım. Evet, hepsini yaptım arkadaşlar ceviz büyüklüğünde. Şimdi kızartmaya geçeceğim. Bol yağda kızartacağım. Üzerini tamamen kapatacak şekilde. Ben bu şekilde küçük bir kap kullandım. Evet, bakın tamamen yağ üzerini geçti. Bu şekilde. İyice kızarması gerekiyor arkadaşlar, çıtır çıtır olması için. Hala kızarmamış. Biraz daha kızarması gerekiyor. Evet, istediğim gibi olmadı. Birazcık daha kızarsın. Birazcık daha kızarınca tabağa alacağım arkadaşlar. Çok iyi kızarması gerekiyor çıtır çıtır olması için. Evet, patates toplarımız kızardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde servis tabağına aldım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Küçücük de yorum yaparsanız ve beğeni butonunu tıklarsanız çok sevinirim. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.